Şimdi Serhat Bey, ya bir de şöyle bir şey demiş Tuğyan size. Ben kayıtlar yani belgeler tüm çıktığında 20 yıl ceza alacağını söylemiş. Doğru mu?
O söylenti öyle değil. Şu şekil bir rapor var dediler. Bu rapor çıkarsa hani bizim hayatımız bitti diyordular.
Ses raporundan bahsediyor mu acaba?
Raporun ne olduğunu bilmiyorum. Tam olarak anlatmadım.
Bir rapor çıkarsa bizim hayatımız bitti diyorlar.
Evet.
Rapor çıktıktan sonra.
Evet.
Kendileri o zaman biliyordu. Siz sordunuz mu yani ne raporu, ne çıkacak, ne biliyorsunuz?
Çünkü ben sordum hani siz niye bu kadar şüphe düşüyorsunuz ki? Bir sorun var mı yani?
Hı hı.
Kendinizden şüpheleniyor musunuz? Cevap vermiyordular. Şu şekil Tuğyan'la Sultan hep birbirine göz teması kurup böyle cevap veriyordu.
İşte zaten hep dediğimiz ne Serhat Bey, yani Hasan Hocam'la da, yani bunlar şimdi ilk baştan keşke ayrı tutulsalardı Sultan'la Tuğyan.
Evet. Hep göz bir teması tutturuyordu.
Aslında çok önceden bence Sultan potansiyel olarak daha çok konuşabilecek, kaygılı da bir kız.
Tabii.
O yüzden eğer ayrı olsalardı çok daha net bilgiler alırdık diye düşünüyorum. Yani ilk başta ayrılmalıydı.